Ölümün saati yok. Hep derim ki, hep anlatırım insanlara. Yanınızda, yakınınızdaki kişilere değer verin. Kırmayın, incitmeyin onu. Durup durup sevdiğinizi söyleyin. Ona, onu özel hissettirecek cümleler kurun. En ufak bir kırgınlıkta, ufak bir tartışmada her şey bitti demeyip ağlatmayın, üzmeyin. Neden mi? Ölümün saati yok. Belki de son görüşünüz onu. Belki de son anlarınız. Belki son sarılmanız. Belki son öpüşünüz. Belki de saatler sonra ona değil de artık toprağına dokunacaksınız. Onu değil de toprağını öpeceksiniz. Diyorum ki sevdiklerinizin değerini kaybettikten sonra değil, şu an bilin. Bilin ki toprak aldığını geri vermez. Toprak aldığını geri vermez. Ölümün de saati yok.